Herkese günaydın. Haftanın son işlem gününe girerken tekrardan birlikteyiz. Bugünkü yayınımızda dolar endeksi, dolar Japon yeni ve Nvidia hissesinin grafiklerini değerlendireceğiz. Öncelikle çok hızlıca haberlerimizin üstünden bir geçelim. Haftanın son işlem seansına girerken piyasa risk iştahımız azaldı. Küresel çapta ekonomik toparlanmanın yavaşlaması ve delta varyantının yayılması gerginliği arttıran faktörler arasında görülüyor. Geçtiğimiz gün Avrupa Merkez Bankası beklendiği gibi enflasyon hedefini ortalama %2'ye çekti. Önceden %2 tavan seviyedeydi. Başkan Lagarde yaptığı açıklamada yıl sonuna kadar enflasyon beklentisinin %2 oranında olduğunu ve böyle bir oranın 8 yıldır görülmediğini belirtti. Fiyat yükselişinin 2022'de %1.5'e ve 2023'te %1.4'e düşmesini beklediklerini de ekledi. Euro dolar gelişmeler üzerine 1.1868'e kadar yükselse de ilerleyen saatlerde tekrardan geri çekildi ve satıcılar hala bugün de baskın. Frank ve Japon yeni dolar karşısında en güçlü performansı gösteren majörler oldu. Emtia destekli paritelerde ise dolar Kanada doları tekrar 1.25 bölgesine yükselirken AUD-USD 2021 dip seviyesini tazeledi. Ons altın gün içinde 1818 dolara kadar yükseliş kaydettikten sonra ABD seansında tekrar 1800 dolar altına kadar düşüş kaydetti. Bugün Euro ve sterlin tarafında tekrardan satış baskısı yüksek görünüyor. Emtia destekli paritelerde ise kısa vadede yukarı yönlü bir toparlanma bekleniyor diyebiliriz. WTI ham petrol ise toparlanmaya başladı. Varil başına 73 dolar seviyesi üstünde alıcılı seyrediyor. Avrupa endeksleri dün kırmızı kapanırken ABD endekslerinde de güçlü kayıplar vardı. Dow Jones 300 puandan fazla düşüş kaydetti. Nasdaq ve S&P 500 bugün toparlanma sinyali veriyorlar. Birazdan zaten Nasdaq tarafından Nvidia'ya bakacağız. 10 yıllık ABD hazine tahvili getirileri Şubat ayından beri en düşük seviyede %1.25'e kadar geriledi. Bugün gözler Avrupa Merkez Bankası para politikası tutanakları açıklaması ve Fed para politikası raporunda. Ekonomik takvim tarafımıza atladığımızda sabah saat 9'da İngiltere tarafından bazı açıklamalar geldi. Öncelikle imalat üretimi geldi. Aylık olarak beklentilerin altında kaldı. %0.1 olarak açıklandı. Bir daralma var veride. Aynı saat içerisinde gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklandı. Önceki aylık veri %2.3 olmasına rağmen bu aylık veri %0.8 olarak açıklandı. Dolayısıyla tarafta da bir daralma seyrediliyor. Sterlin tarafında satış baskısı biraz daha yüksek. Özellikle Delta varyantının yayılmasına rağmen hala Boris Johnson'ın 19 Temmuz'daki tam açılma kararının arkasında durması piyasada birazcık gerginliği arttırıyor açıkçası. Bugün saat 1'de İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey'nin konuşması var. Yakından takip edilmeli. Aynı saat içerisinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde konuşma yapacak. Sonrasında saat 15.30'da Kanada tarafından bir istihdam değişikliği verisi. Sonrasında şu an saati belli değil ancak gün içerisinde Fed para politikası raporu açıklanacak diyelim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de ekonomik takvimi ve yavaştan teknik tarafa atlayalım. Öncelikle dolar endeksi bakalım ne durumdaymış.
Şöyle dolar endeksine haftalık grafiklerimizden değerlendirdiğimizde zaten 55 üstel hareketli ortalamanın direnç seviyesinde olduğumuzu görmekteyiz şu anda. Kritik bir noktadayız. Bu seviyenin üzerinde haftalık mumun kapanması, yani yaklaşık 92.700 bölgesinde haftalık mumumuzun kapanması orta vadeli trendin yukarı yönde değişeceğinin ilk sinyali olarak değerlendiriliyor dolar endeksinde. Günlük grafiklerimize baktığımızda fiyatın zaten Mayıs ayından beri kademeli olarak yükseldiğini görmekteyiz. Şu anda bir yükselen kama formasyonu oluşmakta. Bu formasyon genellikle bir geri çekilmeye sonuçlanıyor. Ancak formasyon kırılmadan böyle bir varsayımla işleme girmek doğru olmaz. 4 saatlik grafiklerimize indiğimizde ise fiyatın 55 üstsel 4 saatlik hareketli ortalama ile güncel trend direncimiz arasında zaten sıkıştığını görmekteyiz. Açıkçası bu formasyon genellikle öncelikle yukarı bir tekrardan dalga bırakır, daha sonrasında aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirir. Genellikle bir dönüş formasyonu olarak değerlendirilir bu yükselen kama formasyonu. Öte yandan formasyonlar iki tarafa da kırılabilir bildiğimiz üzere ve gerçek bir kırılım kaydedilmediği sürece işleme girmek doğru olmaz diye düşünüyorum. Bu yüzden aşağı yönlü herhangi bir işleme girmek için bence öncelikle 92.150 seviyesinin kırılması beklenmeli. Formasyon kırılımıyla birlikte açığa satış yönlü işlemler çünkü avantajlı konuma geçebilir. Formasyonun ortasında değil. Yukarı tarafta da zaten direnç seviyemiz şu anda 92.750 zirve bölgemiz. Formasyonumuzun direnç seviyesi ise 92.875 bölgesinde. Bu iki seviyeden bir tanesinin kırılımıyla birlikte işleme girmek daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Öte yandan düşük zaman diliminde işlem yapıyorsak 1 saatlik grafiklerde falan mesela. Alış yönlü işlemler risk kazanç oranı açısından daha mantıklı görünmekte. Fiyat zaten geçtiğimiz gün içerisinde formasyon desteğine kadar çekilmişti. Bugün içerisinde tekrardan yukarı yönlü bir ivme artabilir. Zaten piyasada da biraz gerginlik artıyor. Tekrardan fiyatın düşük zaman diliminde kademeli olarak 92.540, 92.615 ve tekrardan 92.750 seviyelerine kadar yükseliş kaydetmesi beklenmekte diyelim. Teknik taraftan dolar endeksinde siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz ve dolar Japon yeni atlayalım. Dolar Japon yeni tarafına baktığımızda paritenin Kasım 2020 tarihinden beri güçlü bir yükseliş dalgası içerisinde olduğunu görüyoruz. Ancak bu hafta içerisinde bu yükseliş dalgasının trend desteği kırıldı. Günlük grafiklerimiz zaten daha net bir şekilde görülüyor şu şekilde. Fiyat en son yükseliş dalgasının %23.6 Fibonacci seviyesine kadar geri çekilme kaydetti geçtiğimiz gün içerisinde. Tam olarak şu seviye 109.520'ye kadar bir çekilme kaydedildi. Şimdi önümüzdeki günler içerisinde bu kırılan trend desteğinin direnç olarak test edilmesi beklenmekte. Şöyle 4 saatlik grafiklerde daha net görülebilir. Taramamız gerekirse tam olarak şu bölge. 110.400 ve 110.350 bölgesi arasındaki taralı bölge. Bu bölgeden açığa satış yönlü işlemler için fırsat aranacak diyebilirim. Teknik açıdan genellikle böyle bir trend desteği kırıldığında fiyatın tekrardan en son bir önceki yüksek dip seviyesine kadar yükselmesi ve bu seviyenin direnç olarak görev yapması beklenir ve bu seviyeden açığa satış yönlü işlem fırsatı aranır. Bu standart teknik analiz kitaplarında sunulan işlem bilgisidir. Bakalım bu grafikte böyle bir şeyle karşılaşacak mıyız? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bugün içerisinde tekrardan Kısa vadeli bir geri çekilme sonrası yükseliş ivmesinin devam etmesi bekleniyor düşük zaman diliminde 1 saatlik grafiklerde. Ve bu yükseliş ivmesinin de az önce bahsettiğimiz seviye olan 114.100 bölgesine kadar da devam etmesi beklenmekte. Bu yükseliş bugün tamamlanmak zorunda değil, önümüzdeki haftaya da kalabilir. Öte yandan ben dediğim gibi şu bölgeden kırılan desteğimiz direnç olarak test edilirken açığa satış yönlü kademeli fırsatlar arayacağım diyebilirim dolar Japon yeninde. Ve tekrardan aşağı tarafta şu şekilde göreceğimiz gibi Fibonacci seviyemizle uzun vadeli trend desteğimiz kesişmekte şu anda. Onu biraz daha haftalık grafiklerden görebiliriz. Bakın şu noktada ta 2017'den gelen bir trend direnci vardı. Bu seviye kırılmıştı. Destek olarak test edilmesi gerekmekte. Teknik açıdan en azından. Ben o yüzden bu aşağı yönlü desteğe kadar 4 saatlik grafiklerde bir açığa satış fırsatı çıkabileceğini düşünüyorum. Bu destek testinden tekrardan alış yönlü işlemler değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Böyle bir oyun planım var dolar Japon yeni tarafında. Zaten fiyat bu noktada trend desteğimiz direnç olarak kaydettiğinde de satış yönlü işlemler risk kazanç oranı açısından daha mantıklı konuma geçiyor gibi görünmekte diyelim dolar Japon yeni tarafında. Bu şekilde orta vadeli bir işlem fırsatımız söz konusu. Kısa vadede ise satış baskısı biraz daha fazla. Bir geri çekilme sonrasında yukarı yönlü teste kadar yükseliş kaydedilebilir diye düşünüyorum. Dolar Japon yeni bu şekilde değerlendirilebilir ve en son Nvidia'ya atlayalım. Nvidia tarafında zaten haftalık grafiklerden baktığımızda çok uzun süredir yükseliş trendindeyiz. En son yükseliş dalgamız Mart ayında başlamış durumda. Mart ayından beri de kademeli olarak ivmeli bir yükseliş kaydedildi. Bu hafta tekrardan zirve tazeledik. Yeni tarihi zirve seviyesi yaklaşık 834 dolar seviyesinde Nvidia tarafında ve geçtiğimiz günkü mum aşağı yönlü bir fiyat boşluğuyla kapanmış durumda. Ve Nasdaq hisselerinde oluşan boşluklar %92.3 oranında kapatılıyor. Şimdi bu veriyi bir kenarda tutarak şu şekilde değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Teknik açıdan fiyatın aşağı yönde oyun alanı mevcut. Şu noktada gördüğümüz gibi Fibonacci seviyemize zaten bir önceki direnç seviyesiyle de kesişmekte. Yaklaşık 764 dolar seviyesine kadar aşağı yönlü bir oyun alanı bulunmakta. Öte yandan bugün ve pazartesi günkü açılışta ben ikisinden birinde yukarıda en son oluşan fiyat boşluğunun kapatılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bir saatlik grafiklerde alış yönlü bir fırsat çıkabilir. Bu noktada yukarı yöndeki boşluğun kapatılması adına 814 dolar seviyesine kadar bir gölge bırakılabilir. Sonrasında aşağı yönlü bir ivme tekrardan kazanılabilir. Veya zaten bu bir geri çekilme mumudur ve fiyat destek testi kaydediyordur. Tekrardan ivme toparladıktan sonra fiyat boşluğumuzu da kapatarak yukarı yönlü başka bir dalga başlar ve zirvemiz tekrardan tazelenir diyorum. Bu şekilde iki tane senaryo var benim kafamda. İki senaryoda buradaki fiyat boşluğu kapanacak. Düşük zaman diliminde iki tarafta da kar elde edilebilir diye düşünüyorum alış yönlü işlemlerde. Böyle bir oyun planı var Nvidia tarafında. Fiyat boşluğunun kapanışına göre bir fırsat yakalamayı düşünüyorum. Aşağı yönde dediğim gibi Doğal fiyat hareketi 764 dolar seviyesine kadar düşebilir. Bu standart bir geri çekilmedir. Herhangi bir trend değişimi sinyali değildir. O noktaya kadar düşüş beklenebilir. Öncelikle piyasa açılışında buradaki fiyat boşluğunun kapatılmasına, sonrasında destekten alış yaparak trend takip stratejisi uygulamayı düşünüyorum Nvidia hissesinde. Çünkü yükselişin zaten ben kademeli olarak devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz Nvidia tarafını diyelim. Ve bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Biliyorsunuz bu pazar günü canlı yayınımız var. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa veya analiz etmemizi istediğiniz herhangi bir finansal enstrüman varsa pazar günkü canlı yayınımızda istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Herkese kazançlı bir gün diliyorum ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Pazar günü görüşmek üzere.